Merhaba arkadaşlar, Oya Dünyası yetmiş dört kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun alt kısmında abone olmayı, bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayın arkadaşlar. Bugün yine sizlere çok güzel bir model çıkarttım. Onun yapımını göstereceğim. Sarı ve krem rengi ipim. E, iki renkten oluşacak. Tasarımı Oya Hazinem sayfasına ait arkadaşlar. Şöyle ben de sizlere göstermek istiyorum. Krem rengi ipim Altın Başak altı yüz kırk sekiz numara. Diğeri Eldiven marka arkadaşlar ama e, bunu Altın Başak altı yüz numara olması lazım. Sarı renkte olan ipinizde yapabilirsiniz. Şöyle kenara alalım. Şimdi şöyle arkadaşlar, alt kısmını bakın şu şekilde yaptım. Şöyle görüyorsunuz zaten. Şimdi hemen ipimi ilk önce tığıma sabitledim. Taban kısmını iki zincirle tığladım. Model amaçlı kullanıyorum bu arada tülbentlerimi. Bunu da tekrardan söyleyelim. Herhangi bir tığ battısına ilk önce ipimizi sabitliyoruz. Sonra bir kere tığıma doladım. Bir sonraki yuvanın içine ilk önce bir, sonra iki, sonra iki çıkartıyorum. Şimdi bir, iki zincir çektim. Bir kere tığıma doladım. Yuvamın içine girdim. iki, iki çıkartıyorum. Bir kere tığıma doladım. Aynı yuvamın içine bir, iki, üç kere de çıkartıyorum. İki kere tığıma doladım. Aynı yuvamın içine iki, iki, iki çıkarttım. İki kere tığıma doladım. Aynı yuvamın içine bir, iki, üç, dört kere de çıkarttım. Aynı yuvamın içine üç kere tığıma doluyorum. Şöyle aynı yuvanın içine bu sefer bir, iki, üç, dört, beş kere de çıkartıyorum. Toplamda bir, iki, üç, dört, beş tane trabzan yapmış olduk. Küçükten büyüğe doğru. Şimdi orta karar, yani iki tığ battının boyutu kadar şurada örümcek yapıyorsunuz. Benimkinin büyüklüğü, uzunluğu bu kadar arkadaşlar. bir, iki, üçüncü tığ battığınıza şöyle sık iğne olarak batıyorum. Şu şekilde bir kere tığıma doladım. Bir sonraki yuvaya girdim. Şöyle bir, iki, üç kere de çıkarttım. bir, iki zincir çektim. Bir kere tığıma doladım. Aynı yuvamın içine iki, iki çıkarttım. Bir kere tığıma doladım. Aynı yuvamın içine bir, iki, üç kere de çıkarttım. Şurada iki kere tığıma doladım. Aynı yuvamın içine iki, iki, iki çıkarttım. iki kere tığıma doladım. Aynı yuvamın içine bir, iki, üç, dört kere de çıkarttım. bir, iki, üç kere tığıma doladım. Aynı yuvamın içine bu sefer bir, iki, üç, dört, beş kere de çıkarttım. Toplamda bir, iki, üç, dört, beş tane trabzanımı yaptım. Ve iki tığ battı büyüklüğünce, uzunluğunca Örümcek yaptım. Şimdi bir, iki, üçüncü yuvama tekrar sabitliyorum bunu. Sonra şuraya bir kere tığıma dolayıp bir, iki, üç kere de çıkartıyorum. Bir küçük yuva oluşturuyorum. Ve aynı şekilde devam ediyorsunuz arkadaşlar. İşlemimiz alt kısmı bu kadar. Şimdi üst kısmına geçeceğim. Hemen ipimi alıp geliyorum. Ve arkadaşlar bakın ipimi tığıma ilk önce sabitledim. Şimdi nereden başlıyorum? İki tane ilmeğimi bakın şurada tığıma sabitliyorum burada. Bir, iki zincir çektim. Bir kere tığıma doladım. iki, iki çıkarttım. Bir kere tığıma doladım. bir, iki, üç kere de çıkarttım. iki kere tığıma doladım. Şöyle iki, iki, iki çıkarttım. iki kere tığıma doladım. Aynı yuvamın içine bir, iki, üç, dört kere de çıkarttım. iki, üç kere tığıma doladım. Bu sefer iki, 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 iki kere de çıkarttım. Bir tane de daha yapıyorum. üç kere tığıma doladım. Aynı yuvanın içine bir, iki, üç, dört, beş kere de çıkarttım. Bakın şu şekilde. Şimdi buraya bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip hemen bu üst kısmına şuraya bakın battığım yeri görüyorsunuz. Buraya ipimi sabitledim. Pırpır yaptım. Tekrar beş zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Aynı yere tekrardan kaydırarak batıyorum bakın. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Tekrar aynı yere şöyle. Şimdikini normal zincir olarak çekin. Şöyle bakın üç tane pırpır yapıyorum. Şu şekilde. bir, iki, üç, dört, beş. beş zincir çekiyorsunuz. Şöyle. Tekrardan buraya bakın örümcek kısmına beş zincir çektikten sonra tekrar batıyorum. bir, iki zincir çekip iki zincir çekip bir kere tığıma doladım. Aynı yuvanın içine iki, iki çıkarttım. Bir kere tığıma doladım. bir, iki, iki çıkarttım. Bir saniye. Şöyle ipimi alayım. Biraz fazla dolayacağım arkadaşlar. Çünkü çok elime geliyor. Hatta şuradan söküp tekrar anlatacağım size burayı. Şimdi iki zincir çektim bakın. Diğer örümceğimin iki tane ilmeğinden aldım. iki zincir çektim. Bir kere tığıma doluyorum. Şöyle iki, iki çıkarttım bakın. Bir kere tığıma doladım. Şöyle bir, iki, üç kere de çıkarttım. iki kere doladım. Aynı yuvamın içine bu sefer iki, iki, iki çıkarttım. Şimdi bu sefer iki kere tığıma doladım. Aynı yuvanın içine bir, iki, üç, dört kere de çıkarttım. iki, dört. Şimdi üç kere tığıma doluyorum bakın. Aynı yuvamın içine iki, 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 iki çıkarttım. Tekrar üç kere tığıma doladım. Aynı yuvaya. Bu sefer bir, iki, üç, dört, beş kere de çıkarttım. Şimdi burada bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Burada altı tane trabzan oldu. Bakın altındaki beş trabzanlı, üstündeki altı trabzanlı. Ee, ama sanki bir tane daha azaltsak şuradaki bir tane trabzanımı küçültelim arkadaşlar. Daha eşit dursun. Hatta şuradan bile sökebilirim bir tanesini. Ee, beş tane trabzanlı yapın şurayı. Bakın. Şöyle iki, dört, beşinci trabzanınızı üç kere dolayın. bir, iki, üç, dört, beş. Şöyle. Şimdi beş zincir çekiyorsunuz. bir, iki, üç, dört, beş. Hemen şu üst kısmındaki ilmeği görüyorsunuz zaten. Şöyle kaydırarak yapıyorum bakın. Kaydırma işlemi yaparak ilmeği topladım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Tekrar aynı yere şöyle kaydırarak topladım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Tekrar aynı yuvaya. Bu sefer normal sık iğne tarzında çektim ikisini birlikte. bir, iki, üç, beş zincir çektim. Şimdi diğer ilmeğe geçiyorum. Şuradaki iki ilmeği birden oraya batıyorum. Altındakinin tarzında yapıyorsunuz arkadaşlar. Aynı büyüklükte, aynı boyutta burayı yapıyorsunuz. Bir tane fazla yapmıştım ben ama bir tane fazla çok kaba durdu gözümde. O yüzden beş trabzan. Burası beş trabzansa burası da beş trabzan olacak. Aynısını yapıyorsunuz. Bakın tekrar anlatacağım. bir, iki zincir çektim. Buraya girdikten sonra aynı yuvaya batıyorum. iki, iki çıkarttım. Bir kere tığıma doladım. bir, iki, üç kere de çıkarttım. Şimdi iki kere tığıma doladım. Aynı yuvamın içine şöyle iki, iki, iki çıkarttım. iki kere tığıma doladım. Aynı yuvanın içine bir, iki, üç, dört kere de çıkarttım. beşinci trabzanımı üç kere tığıma doluyorum. Aynı yuvamın içine. İlk önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıkartıyorum. Bakın en sondaki ilmekleri görüyorsunuz değil mi? Oraya bir, iki, üç, beş zincir çekip şöyle ilmeklerimizi kaydırıyorum. Bakın beş zincirdeki ilmekleri kaydırdım. bir, iki, üç, dört, beş.
Şuraya kaydırıyorum. Şöyle şu şekilde bir, iki, üç, dört, beş, pardon. bir, iki, üç, dört, beş. Şöyle en sondaki yuvaya, şey pardon, o aynı yuvaya şöyle sık iğne şeklinde alıyorum. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip tekrar buraya batıyorsunuz arkadaşlar. İşlemimiz aslında bu kadar. Ama ben artık arka planda yapacağım burayı. Sizinle beraber yaptığım için sayıları da o şekilde ayarladım arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz model çıkarmanın zorluğunu. Bakın bunu altı tane yaptım. Kaba durduğunu görüyorsunuz zaten. Hemen beşe çevirdim. Sökmedim sizin karşınızda. Şunu söktüm. Hemen orada olduğum için diğerlerini sökmek istemedim açıkçası. Bu şekilde yapacaksınız. yapacaksınız. Altındaki nasılsa büyüklüğü, üstündekini de yapacaksınız. Bir tık örümceklerinizi küçültebilirsiniz. küçültebilirsiniz. Bu tamamen size ait. Ben hemen şuradan üç dört tane daha yapıp ütüleyip göstereceğim. Ve arkadaşlar bakın şu şekilde ütüledim. Gerçekten çok şahane durdu. Bilmiyorum renkleri tam çıkıyor mu? Ama ütüleyince daha bir güzel duruyor. Böyle kalıp gibi duruyor modeller. Zaten görüyorsunuz arkadaşlar duruşunu da. Şöyle yakın çekmek istedim sizlere. Daha net görünün istedim. Hani e, tam net anlayamayan arkadaşlarımız olursa yorumlar kısmında yazarsanız. Sadece e, şunu hoşuma gitmedi. Şurada örümcek örümcek kısmını bir tık daha küçük yapabilirmişim. Çünkü beş tane e, trabzanı üstüne büyük geldi. Bakın şurada belli oluyor zaten. Bir tık daha küçük olabilirmiş. Sizler yaparken buna dikkat edin arkadaşlar. Eğer dikkat ederseniz zaten modeliniz çok şahane durur. Şöyle elimi koyarak da göstereyim tam net şekilde bakın. Çok da e, güzel duruyor. Çok da şık duruyor. Mevlüt örtülerine e, bazı arkadaşlarımız model arıyorlardı. Bakın bu modeller şahane olur mevlüt örtülerine. Hem ütüsü güzel oluyor, hem e, kalıp gibi duruyor, hem de çok fazla bozulma yapmıyor böyle modeller, sıralı modeller arkadaşlar. Boncuk olarak da şuraya boncuklarda takabilirsiniz. Tamamen bu sizin isteğinize kalmış. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğeni ve yorumlarınızı eksik etmezseniz çok sevinirim. Instagram adresim oya dünyası yetmiş dört. Oradan beni takip edebilirsiniz arkadaşlar. Çekmemi istediğiniz bir model olursa oraya mesaj atarsınız. Ben de bakarım. Yapabileceğim modelse yapıyorum. Yapamayacağım modelse zaten söylüyorum sizlere. Çok teşekkür ederim tekrardan. Abone olmayı, bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayın. Başka bir videoda sizlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.